Herkese iyi akşamlar. 11 Mart Pazartesi Bursa At Yarışı Bülteni'ni yorumlayacağım. Bugün Onur kardeşim zaten yorumlarını yapmıştı. Onu erken saatte yayınladım. Bu videoyu da zaten saat 10.30 gibi çekiyorum. Ama birazcık daha şöyle söyleyeyim. Geç yayınlayacağım. Saat 12 falan bulur yayına girmesi. Şimdi yarın bakıldığında Bursa çok cazip, çok güzel göründüğü için ben de bir yorum yapma ihtiyacı duydum. Onu da söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyorum. Abone sayımız gerçekten hani gün gün artıyor. Yakında ben çok yüksek rakamlara çıkacağımıza da inanıyorum. Birçok yarışsever de hani bize güzel dileklerini iletiyor. Aynı zamanda bu Adana yarışlarında da son 2 gün içerisinde gerçekten çok fazla safkan bulduk ama bir türlü neticeye gidemiyoruz. Bir nazar mı var, bir şey mi var? 5'te kalıp duruyorum. İnşallah onu da çözeceğiz. O da gidecek artık, yakalayacağız bu altılıları. Dünkü yarışlardan bahsedersek eğer Adana yarışlarında çok güzel bir oyun vermiştik. Yine son ayakta 8 numarayı 35 lira ganyanlı 3 atla verdik ve ikilisi de çıktı oradan. Bir grup oluşturmuştuk. Sizde de söylemiştim bunu hani WhatsApp'tan. Birçok arkadaş da bana ulaştı ama ulaşamayan da bir sürü arkadaşım var. Bir türlü YouTube'dan numara gönderemiyorlar. Beni Twitter'dan bulun arkadaşlar. Gizli Ekürü olarak bulun. Şey yapın. Benim paylaştığım videomun altına, hani en son paylaştığım videomun altına beni ekle yazarsanız ben sizi bulurum ve şey yaparım. Şöyle söyleyeyim size. Takip ederim. Ben sizi takip etmediğim zaman bana mesaj gönderemiyorsunuz. Benim sizi takip etmem için de görmem lazım. Çok fazla insan var. Hani beni takip eden ama benim takip etmediğim. O yüzden de onu yaparsanız çok iyi olur. Orada da arkadaşlara ben son ayağı söylemiştim zaten. Zaten yorumda da vermiştim 3 hatta. Dedim 8'in arkası 3-9 oynanır. Oynayın diye zaten bir tane yorum yaptım. O da oydu. Çok güzel bir ikili aldılar. Yine bugün de birçok safkanı önerdik ama Adalı Bey'i bizi yaktı. Dün Tuna Işık TV'deydik. Adalı Bey de kazansaydı yani 11 bin lira vermezdi de 7-8 bin lira çok rahat almıştık. Neyse, sağlık olsun. Yine beğeni yapmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu önemli. Bana da yani destek veriyorsunuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bana katıl olarak da, katıl üyesi olarak da birçok arkadaşımız geldi. Onlara da şablonlar atıyorum zaten. Bir dün atamadım. O yüzden de özür dileme ihtiyacı da duydum. Onu da söylemek için aslında bu konuya girdim. Kusura bakmayın dün atamadım. İnşallah bundan sonra düzenli şekilde atacağız. Şablonlara da ulaşırsınız. Yarın Bursa genelinde 9 yarış var ve çok birbirinden de cazip isimler söyleyeceğim. Ve bugün yapacağım yorum arkadaşlar bana özel bir yorum olacak. Ben biliyorum birçok Yorumcu arkadaşımız ya da bu işi profesyonel yapan arkadaş da beni izliyor. Vereceğim safkanlar çok kişide olacak safkanlar değil. Yani için çok gerilerde çıkacak olan isimleri açıklamalı bir şekilde vereceğim. Tabii ki onları da değerlendirsinler. Bizim amacımız faydalı olmak. Eğer olursa tabii bu isimler. Olmazsa zaten yapacak bir şey yok. Yarın içinde günün birinci koşusunda handikap 14 dişilere ait bir yarış var. Bu yarışta da ben bir numaralı Karapınarlı Ezgi ile başlayacağım ki son yarışında Safkan kısa vade 6 bir mücadeleye girmişti. O gün içinde çok yani kısa vade 7 bir mücadeleye girmişti. O gün için çok bir şansı da yoktu. Nevzat Avcı vardı son iki yarışında üstünde ama bu Safkan katıldı ve kazandığı tek yarışında Akın Sözen'le kazanmıştı ki son yarışında kısa vade 7 mücadelede yani burada koşan hiçbir Safkan yok. Önündeki bütün safkanlar bu grubu zaten rahat geçer. Öyle söyleyeyim. Safkan daha önce de bir handikap 14 mücadele koşmuştu ve ikinci olmuştu Piatra Solare'nin yanında. Piatra Solare zaten ben o kısa vadeli yarışlarda çok önermiştim. Kazanan isimdi. Yarın da Karapınar'la Ezgi'nin yani gerçekten uygun bir grupta olduğunu düşünüyorum. Kilo farkı da yok. Hani 60,5 kilo gibi olması ya da bir numaralı safkan olması sizi yanıltmasın. Yarın için bu safkanın kazanmasını ben bekliyorum. Akın Sözen eşliğinde ve günün ilk ayağından bankoyla başlıyorum arkadaşlar. Geldik günün ikinci koşusuna, yine maiden bir mücadele ve 1300 mesafede koşulacak. Burada da alternatif bir banko adayım var arkadaşlar. Yarın ilk iki ayağa banko geçmek isteyenler için bu ismi de önereceğim. Bu isim kim? Bu isim 5 numaralı Ermerhan. Ermerhan 21 günlük bir arası var Safkan'ın. Şimdi bu Safkan zaten sıkıntılarıyla uğraşıyordu ve son iki yarışında da H. Turan bindi bu safkana. Mehmet Kaya'yla bindiği ve koştuğu bir tane ikinciliği var zaten safkanın. Yalnız Ekürü'nün yani İrfan Suat Kutlu Ekürüsü, yani Kutlulara ait olan safkanlara genelde başka jokeyler bindi mi çok fazla göremiyoruz. Ama nedense şöyle göreceğiniz gibi Uçar Erhan Onur Yıldız bir ganyanımız var. Bakıyoruz. Şurada yine Onur Yıldız, Onur Yıldız, Onur Yıldız. Yani bu ekürünün sadece İrfan Suat Kutlu'nun değil, diğer Kutluların da jokeyi Onur Yıldız arkadaşlar. Yarın için bu safkana hiç binmemiş bugüne kadar ama yarın için binmiş ki safkanın yaptığı galopları ve çalışmaları da çok çok önde görüyorum ben. Son 3. ayda yaptığı son 56'lık işi de müthiş görünüyor. O yüzden de ben yarın alternatif banko adayı olarak 5 numaralı Ermer Han diyeceğim. Bu safkanın ben yarın yarış kazanan tarafta olacağını düşünüyorum. Tabii ki Bir maiden yarışı, yine yanına rakip yazmak isteyenlere de 4 numaralı Demir Sement, 3 numaralı Çakarman, 2 numaralı Cennetoğlu ve 1 numaralı Atam Enerji'yi de değerlendirebilirler. Yarın ben bu koşuyu büyük ihtimalle kendi altınıma tek atacağım. Ama tabii riskli de bir banko olarak görebilirsiniz. Yarın gerilerde çıkacaktır bu isim. O yüzden de 5 alternatif bankom. Rakip haznesinde önceliğim 4 Demir Sement. Ben Safkan'ı çok beğendim. 21 günlük arayı iyi değerlendirmiş. Yine Çakarman, Tolga Yıldız da çok iyi bir sprint atıyor. Yine Cennetoğlu ve Atom Enerjisi de yarışın favori çıkacak isimleri zaten. O yüzden de burayı da 5 alternatif banko 4, 3, 2 ve 1 şeklinde geçeceğim arkadaşlar. Geldik günün 3. koşusuna. Şartlı 5 bir mücadele ve 2000 mesafede koşulacak. Burada arkadaşlar tabii ki hem şartlı 5 olması hem yamak yarışı olması itibariyle de benim yine size alternatif bir banko adayım var. Yani ikinci ayağa atmıyorsanız banko, üçüncü ayağa banko atabilirsiniz. O isim de 2 numaralı Balkıtay. Daha da güven verecektir size tabii ki bu isim. Şimdi Balkıtay tabii İzmir'deydi. Yaptığı yarışların arkasından da bugün 2000 mesafede koşulacak şartlı 5 yarışa Bursa'ya gelmiş. Safkan yarın için kazanması bende çok normal sonuç. Şimdi bütün yarışlarda banko veremiyoruz arkadaşlar. Yani hepsine de bir banko verip olmuyor. Tabii ki alternatif banko olarak söylüyorum. Bu tercihi yapmak da size düşüyor. Son dönemde Murat Kaya'nın da hani hangi atı koşsa ikinci oldu. Yani o da enteresan bir detay. Yarın hani apranti anlamında da İbrahim Sefa Söğüt gibi grubun iyi aprantisi de var Safkan'ın üzerinde. Ben yarın için alternatif banko adayım 2 numaralı Balkıtay. En yakın rakibini söyleyeceğim isim sizi biraz şaşırtabilir. Bu söyleyeceğim isim. O isim de 6 numaralı Yakın Doğu. Neden Yakın Doğu? Yakın Doğu son katıldığı iki yarışı da kısa vade 6 arkadaşlar. Nevzat Avcı biniyordu ama yarın binemez tabii ki. Çünkü bildiğiniz üzere yamak yarışı bu yarış. O yüzden de ben burada en yakın rakibini de Yakın Doğu olarak görüyorum. Safkan'ın koştuğu yarışlar gerçekten üst seviye yarışlardı. Hulki gibi isimlerle falan koştu. Öyle söyleyeyim, Demir kardeşlerle. Şimdi böyle bir gruba düşmüş. Bir tık altı diyelim o grubun. Bu grupta da şansı olacaktır diye düşünüyorum. Yani ikili oynayanlar da değerlendirsinler bu safkanı. Yine Koca Kalp ve Hastarkan'da ne zaman ne koşacağı belli olmayan isimler. Onlara da birer çarpı atarsanız burada 4 isim de geçilebilir diye düşünüyorum. Alternatif banko adayım 2. Balkıtay rakibi, en yakın rakibi 6. Daha sonra 1 ve 3.
Geldik günün dördüncü koşusuna. Handikap 16 bir mücadele. Burada da arkadaşlar ben 2-3 isim söyleyeceğim. Başka isme de şans vermeyeceğim. Bunların başında da 10 numaralı Fora 1 Abba geliyor. Neden Fora 1 Abba derseniz de 32 günlük arayı Safkan iyi değerlendirmiş. Ayrıca ben şurada bir yarış yakaladım. Çok enteresan bir yarış. Bursa'da Fora 1 Abba'nın 6. olduğu bir yarış var. Bu gruptaki bütün atlar koşmuş arkadaşlar. O yarış 1.26.93 içinde biterken safkanların hepsinin kiloları birbirine denkmiş. Yani hatta Shark King Poravir Abba'dan 2 kilo daha düşük arkadaşlar o yarışta. Fakat bugün koşulacak olan yarışta Forabir Abba 50 kiloyla koşarken rakipleri kendisinden daha ağır kilolarla sahaya çıkacak. Ama bunların içerisinde bir Sharp King var. Kilo anlamında Foravir Abba'ya en yakın isim. Ben en yakın rakibini de Sharp King olarak görüyorum. Son yarışındaki 9. çok fazla da takılmadım. Yine 4 numaralı Çavdarlı da benim burada düşüneceğim 3. isim olacak. Ben bu yarışta dediğim gibi 3 isim ben de burada yeterli. Birinci ismim 10 numaralı Faravür Abba kilo avantajından dolayı. Daha sonra 7 ve 4 şeklinde siz de bütçeniz dahilinde eklemeler yaparsınız arkadaşlar. Geldik günün 5. koşusuna, handikap 17 bir mücadele 1900 mesafede koşulacak. Ben burada da 3 ismi size önereceğim. Bu 3 ismin başında da 13 numaralı İlelebet geliyor. 50 kilo avantajı var. Yarın Safkan 28 günlük bir araya gitmiş. Zaten hani İlelebet'in daha önce koştuğu yarışlarında da derece bazlı baktığımda ben Safkan'ı iyi gördüm. Neden dersek şurada bir yarışını yakaladım arkadaşlar. Şöyle biraz daha aşağı gidersek. 10. ayda Bursa'da kısa vade 7 yarışı var bu safkanın. Anka Ateşi, Hızlı Emel, Rockstar gibi isimleri geçerken Anka Ateşi'nin arkasına ikinci oluyor. O yarışta Erlikan'da koşunun beşincisi. İlelebet o gün için çok sürpriz bir isim olarak sahada oluyor ve 4 yaşlılığındaydı. Bugün 5 yaşlılığına geldi. O yarışın arkasından kötü yarışlar olmuş olabilir. Safkan yine son dönemde de yine ikinci ayda 2 tane yarış yaptı. Arkasından hazırlıklarını, galoplarını çok beğendim. Şu Bursa'daki beşinciliği de Alaçatı Aslı'nın arkasına yaptığı bu beşinciliği de çok iyiydi zaten sınır tanımızda olan koşuda. Sen yakın ara bitmiş bir beşincilik arkadaşlar. Yarışı izlemenizi tavsiye ederim. Bir ara çok gösterdi kendini ama bir türlü o istediği hata yapamadı. Yani ise 50 kilo gibi bomboş bir kilo ile sahaya çıkacak ve benim ilk atım yarın 13 numaralı İlelebet. Yine rakip haznesinde İstanbul'dan gelen ve Akın Sözen'in üstüne almış olan 7 numaralı Kurt Engin. Yine 6 numaralı Sınır Tanımaz da benim yarın değerlendireceğim 3. isim. Buraya daha da fazla at yazmak isteyenler arkadaşlar üst taraftan yine bir şeyler bulup yazarlar. Ben 3 isme burada şans verdim. Önceliğim 13, daha sonra 7 ve 6 şeklinde olacak benim günün 5. koşusundaki sıralamam. Günün 6. koşusuna geldiğimizde de handikap 14, kısa vade 8 bir yarış. Burada da arkadaşlar mesela detay var. Nasıl bir detay var? Bakıldığında bu yarışta Hegel bu gruptaki safkanlarla 6 kere koşuyor ve 5'inde de buradaki, yani 5'inde de buradaki bütün rakiplerini geçiyor. Şöyle Hegel'e bakarsak eğer arkadaşlar şu çizgidir. Şöyle 6'da 5 yapan olan çizgiye bakarsanız buradaki Lament of Victory'yi, Canım İlade'yi, Three Seeker'ı, Rakut, Raskunt'u ve Maskılı ve Born to Run'ı bir kere geçmiş. Yani yarın Hegel koşunun yine en bence favori ismi olacaktır. Rocket Rajan bu safkanlarla beraber koştuğu bir yarışında zaten ön tarafta çok fazla tempoya girmişti ki yarın de yani 1400 mesafede koşulacak yarışta Lament of Victory gibi ön tarafa gitmeyi çok seven de bir isimle koşacak. Eğer ön tarafa gidemezse zaten başarılı olamayan bir isim Lament of Victory. Ben yarışın yarın çok süratleneceğini düşünüyorum. 3-4 gidecek olan Born to Run ve Hegel'in de hemen böyle ensesinde bekleyecektir bu rakiplerinin. Ben yarın için iki ismi çok öne çıkartacağım ve bu iki isim de buraya yeter diyeceğim. Bunların başında 3 numaralı Hegel, daha sonra da 1 numaralı Born to Run olacak. Ben iki isim de burayı geçmeyi düşünüyorum. Tabii yarın Rocket Rajan'ı da ön tarafta eğer ki çok fazla sıkıştırılmazsa yarışta bir yer alır. Yani bütçeniz dahilinde Rocket Racon'u da hani ben karşıma almam diyorsanız onu da yazın. Benim sıralamam 3-1, son olarak da 5 şeklinde. Geldik günün 7. koşusuna, Gelibolu koşusu. Burada da bu koşuyu iki kere üst üste Sempre kazanmıştı zaten geçen sene ve daha bir önceki senede. Yarın da yine sahada ben de buraya 3 at oldu arkadaşlar. Cesafetmez yarın önde kuracağı tempo ile yarışı bitirmeye çalışacak tabii ki. Ama son grup yarışındaki 6.lığını da çok beğenmedim ben Safkan birazcık. Ben yani hoşuma gitmedi yarışı. O yüzden de yanına rakip önereceğim. 4 numaralı Stenbre zaten bu yarışın gediklisi, 3'te 3 yapar mı? Yapabilir. Mustafa Çiçek de uzun süredir zaten formsuz, yarın bir sıçrama da gelebilir. Ben buradaki en büyük sürprizimi de 6 numaralı Kammo Estas'tan bekliyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yarın için buraya 3 safkan önereceğim. Önceliğim 5, önde boş kalması halinde yarışı bitirebilir. Daha sonra 4 numaralı Stempre ve son olarak da 6 numaralı Kammo Estas diyeceğim günün 7. koşusunda. Geldik günün 8. koşusuna. Günün 8. koşusunda da iki isme şans verdim. Bu iki isimden Biri de alternatif banko adayım. O isim de 5 numaralı Nedim'in oğlu. Safkan Bursa'da koştuğu ikinciliğinin arkasından zaten bir takı değişikliğinden sonra bir Safkan'a yaradı bu Dilba takısı. Ondan sonra bir ikincilik yaptı. Sonra İstanbul'a gitti. İstanbul'da bir beşincilik yaparken 1.28 içerisinde 1300'ü koşmuştu. Orada da bence çok iyi bir yarış koştu. Yarın yine sevdiği pistte Bursa'ya gelmiş. Cem Altun mu bu arkadaşımız? Ben hep jokeyleri yanlış söylüyorum. Evet, Cem Altun da yarın Safkan'ın üzerinde. Bence bu aprantiye dikkat edin. Çok iyi at sürüyor. Bu kardeşimiz iyi. Yarın bir gün daha da ses getirir. Nedim'in oğlu da ben de yarın alternatif banko adayım. Yine rakip haznesinde Rengin, yani Yıldıray Bey. Anne hattından rengin olan, Sancar'la kardeş olan bir isim. İyi bir yarış yaptı. Aranın arkasından sonra bir 8.lik yarın Mehmet Kaya var üstünde. Nedim'in oğlunun en yakın rakibi olur. Burada çok çok sürpriz arayan biri varsa da o da 9 numaralı bir Nur'u değerlendirsin derim. Sıralamam 5 alternatif banko adayım. 8 ve 9'da rakipleri olur. Geldik günün son koşusuna. Günün son koşusunda da arkadaşlar şart 4-1 mücadele. Burada da bir surat yarışı olacak. Yine Aksuan tanıdığımız bildiğimiz bir isim. Yine Aslan Soru son yarışını kazanmıştı. Uzun Mehmet devamlı bu gruplara giriyor. Şartlı, kısa vade deniyorlar. Safkan'ı 88 handikaba geldi, bir türlü olmadı. Altındere aradan döndü, iyi döndü. Bence son üçüncülüğü iyi. Dikkat edilmesi gerekli. Yine aşağılarda 8 numaralı Güvendik bir arası var ama Safkan'ın kalitesi de var. Bir kilo olarak da çok düşük bir kiloda kalmış. Yine Harem Ağası burada değerlendirilebilecek isimler. Yani son ayak bence zorlu görünüyor. Çünkü Aksuan'ı yarın numarayı alacak 1200. Tabi Safkan kısa mesafeleri de seviyor ama 62 kilo. Aslan Soylu da 61 kilo. Tabi yamyam gibi bir grup. Yani burada ön tarafa gittin mi hemen ön tarafa gelirler yani. Kilolar da birazcık aşağıda kalmış rakiplerinin. Ben biraz zorlu gördüm son ayağı. Öyle 1-2 yazım kurtulayım yarışı değil gibi geldi bana. Burada da sırasıyla değerlendireceğim isimler. Önceliğim yine tabii ki 1 numaralı Aksuan Kadir Tokaçoğlu ile inat edecektir. Sona kadar gelecektir. Yine Aslan Soylu da onun düşmesini bekleyecektir. İkinci sıradan yer aldı. Daha sonra 3 numaralı Uzun Mehmet, 4 numaralı Altındere. Buranın sürprizini de 8 numaralı Güvenlik ve 9 numaralı Harem Ağası'ndan bekliyorum arkadaşlar. Yarınki altılı belki de çok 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 yüksek ikramiyeler verecek. Belki bir kişi bilecek, belki bir kişi bile bilemeyecek. Ya da arkadaşlar Bu ikramiye hep favorilerin geldiği çok rahat bir yarış olacak. İşte ikisinin arası olacağı bir bültene benzemiyor. Onu da söyleyeyim. Yani şimdi benim yorumlarım böyle arkadaşlar. Bu yaptığım, söylediğim oyunu yorum olarak düşünün. Şablon ya da bir altılı olarak düşünmeyin. Az az safkanlar önerdim. Siz de öncelik kendi yazdıklarınızı yazın. Daha sonra da eğer ki bu söylediğim, önerdiğim isimler size uygunsa onları da ekleyin diyeceğim. Hepinize iyi akşamlar. Yarın için de bol şanslar arkadaşlar.